Kim anlatıyor benim hevama göre cennet? Falan hoca. Gidiyorum hemen ona tabi oluyorum. İşte ben namaz da kılmadan cennete girmek istiyorum. Onu kim anlatıyor? Yaşar Nuri Öztürk. Ben onu imam kılıyorum. Ya ben hiçbir şey yapmayacağım. Sadece Allah var diyeceğim. Her helali, kendi, haramı kendime helal kılacağım. Onu da Zekeriya Beyaz satıyor. Onlar da kendilerini onu imam kılıyorlar. Bir tanesi diyor ki yok sakal benim hoşuma gidiyor. Sakal da koyalım. E kime gidelim? Sofiler var, o zaman onlara gidelim. Mahmut Hoca satıyor onu. E tamam, sakalın yanında bir de şu da olsun dine dair. Böyle bir cennet kim satıyor? Falan Osman Efendiler, onlara gidiyor, tabi oluyor. O yüzden Allah subhanahu ve teala yüzde elli suçu buna yüklüyor, yüzde elli suçu buna yüklüyor. Niye? Herkes hevasına ne uygunsa ona tabi olur. O yüzden herkes imamına dikkatli bakmak zorundadır. Kim anlatıyor?